Çocuklar şimdi beni dinleyin. Bugün sizlerle yeni bir oyun oynayacağız. Arkadaşlarınızı buraya aldık. Önce ben sizlere bir oyunu anlatayım. Oyunumuzun adı Öğreten Kazan'ım. Öğreten Kazan'ım. Şimdi ne yapacağız? Burada çocuklar böyle küpler var. Hem Esma'ya sarı küpleri verdim, Abbas'a kırmızı küpleri verdim. Bu küplerin altında kelimeler var, içinde de puanlar var. Arkadaşlarınız sırayla bu küpleri kazanın üstüne koymaya başlayacak. Kazan devrildiği zaman kim devirirse kazanı, diyelim Esma devirdi. Abbas'a düşen kutulardaki kelimelerin zıt anlamını soracağız. Abbas bildikleri kelimenin, ya zıt anlamını bildiği kelimenin içindeki puanı Abbas'a vereceğiz. Evet, yerimize oturalım. Kelimelerin zıt anlamını duyabilmeniz için çocuklar sessiz dinlemeniz lazım. Herkes şimdi burayı dikkatli bir şekilde izlesin. Oturalım. Evet, Abbas'la başlayalım. Amaç devirmemek. Sen devirirsen arkadaşın puan kazanır. Dikkatli bırakalım. Evet. Bakalım kim devirecek. Evet, Esma devirdiği için bu kutulardaki kelimelerin zıt anlamını şimdi Abbas'a soracağım. Abbas, oku kelimemizi.
Uzak.
Zıt anlamı yakın, bildi çocuklar.
Yakın.
Bakalım içinden kaç puan çıkacak? Evet, içinden 5 puan çıktı. Şimdi bu 5 puanı Abbas'a yazalım. Evet, devam ediyoruz. Devam edelim. Evet, oku kelimemizi.
Ön.
Zıt anlamı.
Arka.
Bakın, evet, arka doğru. Bakalım içinden kaç puan çıkacak?
Kuş.
Evet, içinden yine 5 puan çıktı çocuklar. Abbas'a bir 5 puan daha verdim.
Var mı? Var mı?
Evet, kelimemiz
Ucuz.
ucuz. Zıt anlamı güzel.
Pahalı.
Bakalım içinden kaç puan çıkacak?
Onunla.
İçinden, evet, bu defa 10 puan çıktı içinden. Abbas'a 10 puan yazalım. Evet, kelimemiz
Artı.
zıt anlamı.
Eksi.
Evet, artının zıt anlamı eksi. Bakalım içinden kaç puan çıkacak? 5 puan da bunda var. Abbas'a bir 5 puan daha yazıyoruz. Evet, şimdi Esma ile başlayalım. Esma, ilk küpü sen koy.
Küpleri üst üste de koyabilirsiniz. Devirmemeye çalışacağız. Evet, yine Esma devirdiği için Abbas'a soracağız soruları. Evet.
Düşman.
Zıt anlamı. Evet, bilemedi. Bunu en son beraber karar vereceğiz. Evet, oku.
Yaşlı.
Zıt anlamı.
Genç.
Evet, yaşlının zıt anlamı genç. Biraz daha yüksek sesle söyle ki arkadaşların da duysun, tamam mı? Yaşlı, genç, Abbas'a bakalım içinden kaç puan çıkacak. Evet, içinde 5 puan var çocuklar, bakabilirsin. Abbas'a bir 5 puan daha verdik. Evet, kelimemiz
Güzel.
zıt anlamı.
Çirkin.
Evet, güzel, çirkin. Bakalım içinden kaç puan çıkacak? Evet, 5 puan daha çıktı. Abbas'a bir 5 puan daha. Evet. Şimdi devam ediyoruz. Abbas koy. Burayı izleyelim çocuklar. Devirmemek için üst üste bile koyabilirsiniz. Evet, yine Esma devirdi. Abbas'a soracağız. Evet, Abbas, kelimemiz savaş. Zıt anlamı. Yüksek sesle.
Barış.
Evet, savaş, barış, içinden 10 puan çıktı bu defa. Abbas'a 10 puan yazıyoruz. Çocuklar devam ediyoruz. Kelimemiz zıt anlamı bilemedi. Kapıyı kapatalım çocuklar. Evlinin zıt anlamını bilemedi. Onu ayıracağız. Esma'ya sorarız sonra. Bakalım o bilecek mi? Zıt anlamı.
Aç.
Evet. Tok zıt anlamı aç. Bakalım içinden kaç puan çıkacak? 5 puan. Evet. Söyle oğlum. Zıt anlamı. Evet. Doğru, sıcak, soğuk. Bakalım bu da 5 puan. Abbas'a bir 5 puan daha yazalım. Devam ediyoruz çocuklar şimdi. Burayı izleyin.